Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. 27 bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı, yer yer çok bulutlu geçecek. Isparta merkezde hava sıcaklığı gündüz 28, gece 15 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumuysa şöyle. Aksu gündüz 24, gece 12 derece. Atabey gündüz 26, gece 14 derece. Eğirdir gündüz 27, gece 16 derece. Gelendost gündüz 27, gece 13 derece. Gönen gündüz 28, gece 11 derece. Keçiborlu gündüz 27, gece 15 derece. Senirkent gündüz 27, gece 13 derece. Sütçüler gündüz 27, gece 16 derece. Şarkikaraağaç gündüz 27, gece 12 derece. Uluborlu gündüz 26, gece 12 derece. Yalvaç gündüz 28, gece 11 derece. Yenişarbademli gündüz 25, gece 12 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.